Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak kurutacağım. Böyle elimde kabaklarım var. Videosunu da çekmiştim. Bahçemizden topladık. Böyle ilk kabaklarımı bir kurutmayla başlayacağım. Ee, bunu kışın türlüde, kızartmada her şekilde değerlendirebilirsiniz. Biraz böyle irileşti kabaklarımız bunlar. Kabuklarını alıyorum, yıkadım. Şu ortadan ikiye böleceğim. Bunu yemeklik dediğim gibi türlülerimde falan kullanacağım. Çıtır çıtır, çok güzel. Çok da kolay kurutuluyor. Böyle çeşit olsun elimin altında diye az da olsa kurutacağım. Evet, kabaklarımı doğradım. Çok da ince böyle zar gibi doğramadım. Çünkü suyu gideceği için incecik yaprak gibi kalır. O yüzden böyle hafif bir kalın kalın doğradık. Şimdi ben balkonuma saracağım bunu. Böyle doğrudan güneşin altına sarabilirsiniz. Sofra bezimin üzerine saracağım. Böyle balkonuma koydum masamda. Arada çevirerek kurutacağım. Evet arkadaşlar, kabaklarım kurudu. Kocaman kocaman olan dilimler gördüğünüz gibi küçücük kaldı. Kabak çok sulu olduğu için hemen küçülebiliyor. Bakın burada üç kilo kadar vardı. Çok az, bakın bayağı bir azalıyor. Ama yine de üç yemeklik var arkadaşlar. Yaparken biraz bir soğuk suda bekletin önce. O güneş kokusu falan filan gitsin. Daha sonra biraz sıcak suyla ıslatıp bekletip istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Güveçte, türlüde, kızartmada kullanabileceğiniz bir tarif. Bugünkü tarifim de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.